Ben seni neden mi sevdim? Ben seni bir okyanusun derinliğinde buldum da sevdim. Parlak bir inciydin benim için. Paha biçilmez bir inci. Seni sadece selvi boyun, siyah saçların ya da kara gözlerin, güzel bir yüzün var diye değil. Fikirlerinle, konuşmandaki güzelliğin ve benim o kor halinde yanan yüreğimle sevdim. Ben seni derinden ve hissederek sevdim. Her kalp atışımda vücudumun dört bir köşesinde yayıldığını, seni kaybetmekten ve değerini bilememekten ve yüce Rabbime hesap verememekten korkuyorum. Belki de çok fazla korkuyorum. Çünkü ben ilk defa seviyorum.